Trakya Üniversitesi Doğal Afet Yönetimi Uygulama ve Araştırma Merkezi Müdürü Profesör Doktor Mehmet Ali Kaya, Düzce depreminin yıl dönümü 12 Kasım'da ülke genelinde yapılacak Çök, kapan ve tutun tatbikatının deprem farkındalığı ve bilincinin artırılması açısından çok faydalı olacağını söyledi. Kaya, Türkiye'nin deprem kuşağında yer alan bir ülke olduğunu anımsatarak depreme karşı hazırlıklı olunması gerektiğini ifade etti.
Anadolu olarak, Türkiye olarak Himalaya Alp deprem kuşağı üzerinde bulunuyoruz. Bu kuşaktaki muhtemelen en yoğun depremi yaşayan iki ülke İran ve Türkiye. Özellikle çök, kapan, tutun dediğimiz eyleme yönelik farkındalık oluşturmak amacıyla vatandaşımızın, insanlarımızın bu kuralı diyelim öğrenmesi amacıyla gerçekleştirilen bir çalışma bu. Ve AFAD'ın koordinatörlüğünde yapılıyor. Bu işin olmaz ise olmazlardan birisi gerçekten gerekli. Niye gerekli? Rahmetli Ahmet Mete Işıkara depremdede olarak bütün Türkiye biliyor. Benim de öğrenciyken hocam da aynı zamanda. 1999 depremden sonra hep söylediği şuydu: depremde yaşamayı öğrenmemiz lazım. Dolayısıyla bu tatbikatı, uygulamayı bu bağlamda görmek gerekiyor. İki değerli halk sağlığı uzmanı arkadaşımız 9 Eylül Üniversitesi'nden bir araştırma yapıyorlar. Yaptıkları araştırmada Türkiye için tabii ki çok çarpıcı sonuçlar var. Bakıyorlar ki bulguları arasında teknolojik afetler %49, doğal afetler %51, birbirine çok yakın oranlar. Sonra en çok oluşma sıklığına göre bakıyorlar afetlere, teknolojik veya doğal. Deprem %24 gibi çok ciddi bir oranda. Ama depremin sonuçları bu oluşum sıklığına göre çok daha inanılmaz. Bizim acılarımız, insan kayıplarımızın depremden kaynaklı yüzdesi %93 gibi bir rakam. Bu arkadaşlarımızın yaptığı araştırmalara göre. Dolayısıyla bizim doğal veya teknolojik afetlerde kayıplarımızın %93'ü depremden kaynaklanıyorsa bizim gerçekten depremle birlikte yaşamayı öğrenmemiz gerekiyor. İnsan biliyorsunuz beyin alıştığı hareketlerde çok fazla zorlanmıyor. Bu tür tatbikatları, uygulamaları yaygınlaştırdığımız zaman beynimizde yer edeceğini, dolayısıyla çök, kapan, tutun eylemi bir yaşam üçgeni oluşturmak için biliyorsunuz, buna alışmamız için.
Ne yapıyoruz? Bu yaşam üçgeni dediğimizde buzdolabı gibi, çamaşır bulaşık makinesi gibi üzerine bir darbe gelse bile hacimce çok fazla kaybolmayan çelik eşyaların yanında kendimize bir yer bulup Allah korusun bir deprem anında herhangi bir çökmeye karşı hayatta kalabileceğimiz bir alan oluşturuyoruz. Bu alanda nasıl tutum, ne yapmamız gerektiği, nasıl yer seçmemiz gerektiği konusunda bir tatbikat gerçekten gerekli. Bu açıdan önemsiyorum ben.